Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve pratik bir şekilde yapabileceğiniz nefis bir börek tarifi hazırladım. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına başlıyorum. Hamurum için ilk olarak 1 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ekledim. 1 paket instant kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum ve eklemiş olduğum bütün malzemelerimi spatulamla güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını böreğimin üzerine sürmek için kenara ayırdım. Şimdi önceden elemiş olduğum unumu azar azar ilave ediyorum. Unumun üzerine bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledim ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlayacağız. Ben bu tarifte toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitreliktir. Sizlerin de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde eklemenizi tavsiye ederim. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Hamurumu elimle kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alarak tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yumruklaya yumruklaya yoğurmaya devam ediyorum. Sizlerin de hamurunuzu mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmanızı tavsiye ederim. Hamuru ne kadar iyi özlü bir kıvamda yoğurursanız yaptığınız hamur işi o kadar iyi olacaktır. Ele yapışmayan, olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamurumu güzelce yoğurup hazırladım. Şimdi hamurumu tekrar yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Şöyle kabın içerisine bardağın altında kalan sıvı yağdan biraz sürdüm. Biraz daha hamurun üzerine sıvı yağ döküyorum ve üzerini bir streç filmle ve temiz de bir bezle örterek oda sıcaklığında hamur 2 katına çıkıncaya kadar mayalanmaya bırakıyorum. Hamurunuzun hızlı bir şekilde mayalanabilmesi için streç filmi mutlaka hava almayacak bir şekilde örtmeniz gerekiyor. Benim hamurum oda sıcaklığında 45 dakikada mayalandı. Şöyle hamurun maya kokusunu almak için elimle toparlıyorum. Daha sonra da hamurumu tezgahımın üzerine alarak rulo şeklinde uzatıyorum. Hamurumu 20 eşit parça olacak şekilde kesiyorum.
Kesmiş olduğum hamur parçalarını avuç içimde yuvarlayarak bezelerimi hazırlıyorum. Bezelerimi hazırlarken hepsini eşit büyüklükte hazırlayabilmek için büyük olan hamur parçasından kopartarak küçük olana ekliyorum. Hamurumuz o kadar pürüzsüz, o kadar elastik bir kıvamda ki daha bezelerimi hazırlarken üzerinde kabarcıklar oluşmaya başladı. Bezelerimin hepsini hızlı bir şekilde hazırladıktan sonra bir tabağın içerisine aldım. Şöyle üzerine biraz un serpiştirdikten sonra bir streç filmle örterek oda sıcaklığında 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salacak ve daha kolay bir şekilde açılacaktır. Bezelerim dinlenirken ben de böreğimin iç harcını hazırlıyorum. İç harcım için bir çorba kasesi lor peynirini karıştırma kabımın içerisine almıştım. Üzerine 100 gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri, 5-6 dal da maydanoz ekledim ve güzelce karıştırıyorum. Ben böreğimi bu iç harcı ile hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler farklı iç harçları ile de bu böreği hazırlayabilirsiniz. Bezelerim oda sıcaklığında 10 dakika dinlendi. Dinlenen hamurun kıvamını görüyorsunuz. Hamur daha da yumuşadı. Şimdi kolaylıkla açılacaktır. Bezelerden bir tanesini aldım. Altına üstüne bolca un serpiştirdikten sonra oklava ile açmaya başladım. Bu böreğin yufkalarını kocaman bir şekilde açmayacağız. Çay tepsisi büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Hemen hızlı bir şekilde ilk yufkamı açtıktan sonra kenara alacağım ve ikinci yufkamı da açıp böreğimi hazırlamaya başlayacağım. Bu börekte iki tane yufkayı üst üste katlayacağız. İlk yufkayı kenara aldım. Şimdi ikinci yufkamı açıyorum. Zaten hamurum yumuşacık bir kıvamda olduğu için kısa süre içerisinde kolaylıkla açılıyor. Hemen ikinci yufkayı da açtıktan sonra 150 gram tereyağını eritmiştim. Eritmiş olduğum tereyağının içerisine bir çay bardağı da sıvı yağını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra açmış olduğum yufkanın her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra da ilk açtığım yufkayı yağ sürmüş olduğum yufkanın üzerine kapatıyorum ve yine yufkanın her yerine gelecek şekilde yağ karışımımdan sürüyorum. Böreğimizi bu şekilde hazırladığımız için kat kat bir börek oluyor. İnanılmaz lezzetli bir börek oluyor. Tarifimi bana güvenerek mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eminim ki tarifimi denediğinizde çok çok beğeneceksiniz.
2 tane yufkayı üst üste serip her birinin üzerine yağ sürdüm. Daha sonra da dörde böldüm. Şimdi yufkanın kenar kısımlarına hazırladığım iç harcını yerleştiriyorum. Daha sonra da rulo şeklinde sararak böreğimin şeklini veriyorum. Ben böreğimi bu şekilde hazırlamayı tercih ettim. Dilerseniz sizler bu böreği farklı şekiller vererek de hazırlayabilirsiniz. Ben tarifimde tereyağı kullandım. Sizler tereyağı yerine aynı miktarda margarin de kullanabilirsiniz. Böreklerimi hazırladıktan sonra altına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine alıyorum. Ve diğer bezelerimi de aynı şekilde açarak hazırlamaya devam ediyorum. Sizler de tarifimi tam da buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka benim için beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Tarifimi izliyor ve beğeniyorsanız, kanalıma da hala abone değilseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Ayrıca kanalımda birçok farklı tariflere ulaşabilirsiniz. Börek tarifleri, poğaça tarifleri, açma tarifleri, kete tarifleri ve birçok hamur işi tariflerine ulaşabilirsiniz. Böreklerimin hepsini aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Hepsini hazırlayıp fırın tepsimin içerisine aldıktan sonra üzerini ince bir bez ile örterek oda sıcaklığında yarım saat tepsi mayası için bekletiyorum. Böreklerimizi bu şekilde mayalandırdığımız için kesinlikle poğaça gibi olduğunu düşünmeyin. Üzeri pul pul dökülen, içi kat kat, yerken kıyır kıyır ağızda dağılan nefis bir börek oluyor. Tarifimi denediğinizde sizler de göreceksiniz. Şimdi böreklerin üzerine sürmek için 2 tane yumurta sarısı ayırmıştık. Yumurta sarısının içerisine 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra böreklerimin her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu arada fırınımı da ısınması için 180 dereceye ayarladım. Böreklerimi önceden ısıttığım alt üst ayardaki 180 derece fırınımda pişireceğim. Börekleri pişirmeye götürmeden önce şöyle ne kadar güzel göründüğünü sizlere yakından göstermek istedim. Şimdi böreklerimi pişirmek için fırınıma götürüyorum.
Böreklerin altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Şimdi fırından çıkardım. İnanılmaz lezzetli görünüyor. İnanın göründüğü kadar da lezzetli. Şöyle dokusunu sizlere yakından göstermek istiyorum. Az malzemeli, yapımı kolay ve çok lezzetli bir börek hazırladık. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle böreğin iç dokusunu görüyorsunuz. İçinde kesinlikle hamurlaşma yok. Kat kat oldu. Tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Burada bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tarifimde görüşünceye dek hoşça kalın, mutlu kalın.